Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Ay şu an neler yaptığıma inanamayacaksınız. Ay şu maskeyi çıkarsam mı? Böyle konuşsam. Şimdi ben biliyorsunuz ki dün bir story attım ve dedim ki story'de arkadaşlarımla bir
Sonunda geldi be. Sonunda geldi be Kerimcan'ın yeni videosu. Bayağıdır yeni video yok mu, yeni video yok mu, yeni video yok mu?
tatile gidiyorum Joshua Tree'ye diye. Köründen. Bu arada affedersiniz <laughs> yalan söylediğim için. Ama bunu bir amaç için yaptım. Ne yapıyorum şu an biliyor musunuz? Türkiye'ye gidiyorum. Ve Türkiye'ye gittiğimden
Aga be, memleket hasreti.
kimsenin haberi yok. Hiçbir yakın arkadaşımın haberi yok. Ailemden hiç kimsenin haberi yok. Sürpriz yapmaya gidiyorum. Yani herkes beni şu an Joshua Tree'ye tatile gittiğimi zannediyor ama ben aslında Türkiye'ye gidiyorum. Çünkü ailemi ve arkadaşlarımı inanılmaz özledim.
Arkadaşlar İsmet nerede? İsmet'in testi sürekli negatif çıkıyor ama korona demiş doktor. Yani doktor korona teşhisi koyuyor ama testi negatif çıkıyor.
Ya tomografi de temiz çıktı ama onun dışında kan değerleri çok kötüymüş. Yani o yüzden.
Ha. Anladım. Dinlensin, dinlensin. Kaan Skalov gelmiş bu arada.
Evet, askerliği de bitti.
Kaan hoş geldin. Gözün aydın dostu. Hoş geldin, hoş geldin. Seni buralarda görmek güzel, hoş geldin.
Yeni yılda girerken ailemle vakit geçirmek istiyorum. Arkadaşlarımla olmak istiyorum. O yüzden şu an Türkiye'ye gidiyorum. Çok heyecanlıyım. Kendi çapımda yapabildiğim kadar bütün bu serüvenimi sizinle video çekerek paylaşmayı düşünüyorum. İnşallah başarılı olurum. Ne kadar profesyonel de olmasa. Tek başımayım çünkü şu anda. Topladım bütün hediyeleri ve sürprize gidiyorum. Nasıl heyecanlı olduğuma inanamazsınız. Ay niye böyle konuşmuyorum bir saattir? Aa, ama bu tarafa bakıyorum sanki. Yanlış açıdan çekmişim, her neyse. Şu anda Los Angeles havaalanındayım. Uçağım 16.45'te. 16.25'teydi. 16.45'e ertelendi. Ve ben de saat 3'te buraya geldim ama hani böyle duty free'lerden bilmem
Ya en nefret ettiğim şey bu arada uçağın rötar yapması ya. Çünkü o kadar sevmiyorum ki havaalanlarını. O kadar yapacak bir şey bulamıyorum ki. Bir de uçak rötar yapınca orada böyle bir saat fazladan oturuyorsun ya. Vallahi içime dert oluyor benim ya.
nelerden alışveriş yaparım, otururum restoranlardan bir şeyler yerim diye hayal ederken bir baktım ki bütün havaalanındaki bütün duty free'ler, bütün mağazalar, her yer kapalı. O yüzden böyle tek başıma <laughs> oturuyorum. Uçağımın geliş saatini bekliyorum.
Nasıl bir şey olacak, neler olacak bilmiyorum. Türkiye'de de akşam 9'dan sonra sokağa çıkma yasağı varmış. Bir tek Hüseyin'e söyledim bu arada. Hüseyin'in haberi var. Hüseyin gelip beni alacak havaalanından. Öyle yani. Bu da böyle bir başlangıç olsun. Görüşmek üzere. Hadi bye. Ama bana bakın ama. <laughs> Karşınıza burada çıktığım için çok affedersiniz ama içeride çok fazla ses var ve çok kalabalık. Asla video çekebileceğim bir ortam yoktu. O yüzden buraya geldim. Şimdi yolculuğumu tamamlamak üzere Los Angeles Havaalanı'ndan havalanmış bulunuyoruz. Türkiye, İstanbul istikametine doğru gidiyoruz efendim. Bu da burada ağzımda. Ay, bütün uçak boyunca maske takmak zorundayız ve ne bok yiyeceğim bilmiyorum. Her neyse.
Bu arada gerçekten çok zor olsa gerek. Yani bayağı uzun bir uçuş çünkü arkadaşlar. Hani gerçekten aşırı uzun bir uçuş ve bu uçuş sürecince yani konuşacaksın mı Efe?
Sen konuşamıyorsun ha.
Ve bu uçuş süresince maske takacak olmak da pek keyifli olmasa gerek diyecektim.
Ben gidiyorum. <laughs> Şimdi hemen bir uyku hapımı alıp ben yatmaya gidiyorum. Yaklaşık bir 10 saat uyurum diye düşünüyorum. Zaten 11 saat kaldı.
Ya bu aralar bu arada çok erken uyuyup çok erken uyanıyorum şu son yılbaşından beri. Bir ara ben bir iki gün uyumadım. 31 Ocak, 31 Ocak değil mi? Aynen. 30 Aralık ve 31 Aralık'ta 48 saate yakın uyumadım. Ondan sonra yanlışlıkla uyku düzenimi düzelttim. Gece 12'de 1'de falan, en geç 12'de 1'de uyuyorum. Ondan sonra sabahın köründe uyanıyorum. Yani en geç 10'da, 9.30-10 gibi uyanıyorum bu arada. Yani bu şekilde. Ve yanlışlıkla uyku düzenimi düzelttim. Acilen benim uyku düzenimi bozmamız lazım abi. Çünkü eğer uyku düzenimi bozmazsak...
O zaman yayından sonra uyuyun.
Hayır hayır. Yani bir şekilde bozmamız lazım. Eğer yayından sonra çünkü... Yok, yayından sonra değil ya, ne diyecektim ben? Ha, uyku düzenimi bozmazsak normalde yayın yaptığımız bu saatlerde uykum gelmeye başlayacak. Anladın mı? Yani gece yatışımı şöyle 3.30-4'e falan doğru planlarsak çok rahat bir şekilde hallederiz bu işi. 3.30-4 gibi uyku planlayalım bana. Öyle yapalım yani.
İnternetsiz bir hayat düşünemiyorum. Şu an uçakta Wi-Fi'ye bağlandım ama bir hatadan dolayı internet maalesef sağlayamıyorlarmış. <laughs> Ve o yüzden internetsiz kaldım. Bu durumda yapılabilecek en güzel şey uyumak. O yüzden melatonin içip direkt yatıyorum ben. <laughs> Sizi seviyorum. İnince konuşuruz tekrar. Hadi
Yayını mı erken alayım?
Hayır ya.
Nasıl yani? 8-9 gibi açsam yayını şu an buradaki herkese uyuyor mu bu? Gerçi 9'dan sonra sokağa çıkma yasağı var zaten. Niye uyumasın ki? Tamam, yarı yarıya. Bir öyle de deneriz. Öyle de deneriz. Yani bir gün erken yaparız, bakarız.
Var. Günaydın.
Ocak ayı daha uzun. Ocak ayında daha neler neler deneriz arkadaşlar.
İnanılmaz bir manzara var. Ve ben kahvaltımı ediyorum. Uyandım. Yaklaşık 9 saat falan uyudum bu arada. Kesintisiz. Bir kere bile uyanmadım.
Gelmişsin.
Uçak bir kere bile türbülansa girmedi ya da ben duymadım, bilmiyorum. Ama çok güzel bir yolculuk geçirdim. Şu an inmeme bir saat kaldı. Buraya mı oturayım bence?
Bence de.
Ay, çok heyecanlı.
Oğlum ne kadar yorgundur lan. Ne kadar yorgundur lan.
Ay delireceğim. Gördün mü oralarda mı?
Şu an göremedim. Aha indi indi, gördüm. Gördüm.
Ne diyorsun ya?
İndi hem de şey gibi. Tam.
Gösterme kendini, gülme. Surprise motherfucker. Furkan!
Döpleri yap, döpleri.
Ya inanamıyorum. Çölünü s**eyim seni.
Neyimi?
Çöl. Ne sandım çöle gidiyor. Hiç gün ulaşamayacağız. Benim konuşacaklarım vardı. Bottega evde. Ben de o da peşimden koştu gelmek istedi. Bekleyin geliyorum. Nereye geleyim ben?
Ya al Bottega'yı bir eşofman giy altına gel, Samet'lere gideceğiz. Anneciğim! Annem benim! Kurban olurum sana ben! Aşkım!
Oğlum ben böyle karşılaşmalarda falan çok üzülüyorum ya.
Oy Bottega'm, Bottega'm!
Ya.
Bottega Veneta.
Bottega'cığım nasılsın? Büyümüşsün sen, büyümüşsün.
Değil mi?
Aşkım ne haber? Anneciğim, oy kurban olurum ben sana. Ay buna ne olmuş? Bir şey olmuş.
Büyüdü, zayıfladı, uzadı, uzadı.
Zayıf. <laughs> Gerizekalı seni.
Arabayı da tanıdı salak.
Seni gerizekalı. Seni ilk bu arabayla aldık biz.
Evet.
Hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun sen bu arabayı? Annesinin kuzusu seni yerim ben, yerim ben seni. Aşkım, kulak manyağı. Kerimcan ki.
Oğlum bu hangi cins ya? Baya tatlı bir köpek ha.
Kerimcan bu, Kerimcan.
Aa, geldim.
Ne diyorsun gelmeme, ne diyorsun?
Ay şu an telefonla seni çekiyor olmayı bile özlemişim ben.
Ya kurban delirtme beni.
Allah belanı versin.
Benim bebeği delirtme.
Sanki şey öğretmen. Aa.
Surprise mother.
Senin ağzına sıçarım. <laughs> Tepkiye bak.
Surprise mother.
Senin ağzına sıçarım, saçmalıyorsun. Can sana inanmıyorum. Niye böyle bir şey yaptın bana?
Ben geldim.
Sana inanmıyorum.
Ben geldim.
Bunu sana ben yapacaktım ya.
Nasıl yapacaktın? Yapamazdın.
Bunu özledim ya. Sana inanmıyorum. Ay çok salaksın.
Ben geldim.
Samet, ben saati nasıl geziyorsun? Hadi gel kapat, inanmıyorum. Gözyaşım put oldu.
Selam. Çok üşümüşsün.
Put oldu. Gözyaşım. Put oldu mu?
Sizden ne haber?
Ay gerçekten ya.
Dedim ki çıkıp geliyorum yani. Ya
Ay çok sevindim gördüğüme.
Ben de seni.
Kaç ay olmuştu?
5 ay.
Diyeceksin ki her gün mü onu görüyordun? Hayır ama.
Evet ama o olmadığı
Ve ben var ya bunları da görüyorum, tamam mı? Sanki siz de gitmişsiniz gibi ya, böyle diyorum ki onların üçü bir arada olmalı. Ya biliyorum o duyguyu çünkü ben gittiğimde aynı duyguyu biz yaşadık.
İyiyim aşkım, siz?
Surprise motherfucker.
Take your victory. Pay attention.
Ay inanmıyorum.
Ben geldim.
Işınlandı.
Ay gitti gitti.
Oha.
Ay no.
Ben geldim.
Asla düşünemezdim.
Oğlum çok tatlı video olmuş lan.
Evet ya.
Bugün böyleyim.
Sus.
Ay her biriniz kilo aldınız diyorsunuz, biriniz
Olay olmuş bence. Çok olaysın.
<laughs> Çok olaysın.
Nasılsınız? Ben böyleyim.
Türkiye'de uzun zaman sonra.
Çok mutluyum sizin yanınıza geldiğim için.
Harbiden ha, duvarda en son Pukka vardı galiba. Nereye gitti Pukka?
Evet, o düştü.
Ne zaman geldin?
Şimdi önce Furkan'a gittim, sonra Samet'e, şimdi buraya.
Sürpriz mi yaptın?
Herkese, kimsenin Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet.
Günaydın tekrardan. İstanbul semalarından ben sabahın kör saati saat 9'da uyandım. Çünkü uyuyamadım, jet lag'ım. Sadece bir saat uyudum. Gittim hemen tırnaklarımı yaptırdım. Hani Turkish version. <laughs> Türkiye'de kullanılabilecek bir hale getirdim. <laughs> Ondan sonra gittim saçlarımı kestirdim 2 dakika. Geldim hemen duş aldım. Ay senin ağzına sıçarım ben, ağzına sıçarım. Bu ne? Bu ne? Buna bir bakar mısınız ya? Bu nasıl bir köpek?
Oğlum o ne lan?
İyi ki sen köpek değil bir oyuncaksın. Oy, dur ruj varlı bu ya. Şimdi Hakan <laughs> gelecek. Hakan'a sürpriz yapacağız. Ondan sonra da direkt ablama gidiyoruz.
Senin ağzına sıçarım. Nasıl bir sevgi sözcüğü ya. <laughs>
Ablama sürpriz yapacağım. Pazartesi günde annemlere gidip sürpriz yapacağım. Hafta sonu ablamda geçirdikten sonra yasakları. Ay ne bu yasaklar ayol? Aa. Tabii Amerika'da böyle şeyler yok. Ama olmalı yani. Amerika'da bu arada sadece Kaliforniya eyaletinde ya da Los Angeles'ta bilmiyorum tam olarak. 3 gün önce falan okudum bunu. Sadece 300 bin kişi ölmüş koronadan. Hani Amerika'da ölenleri siz düşünün. 300 milyon insan yaşıyor. Hakan gelecek şu an Maçka Parkı'nın oradaymış. Gelmek üzere. Ona
Bayağı sert bir bilgi bu arada.
sürprizi yaptıktan sonra ablama kahvaltıya gidiyor Samet sözde. Ama ablam karşısında beni görecek. Bakalım neler olacak. Hadi görüşürüz, bye. Buna ne demeli? <laughs> Kız! Hadi kalk. Çok büyüksün ama küçücük bir kız gibi. Kalk bir poz ver. Kalk bakayım. Gel. Ağzını yerim seni. Sen nasıl bir köpeksin ya? Sen kocaman bir köpeksin. Kocaman kocaman ve ne kadar tatlısın. Ne kadar tatlısın. Ay bunun büyüklüğüne inanamazsınız.
Harbi çok tatlı.
Yani benim boyumda var bu arada. İnanılmaz. Ama çok tatlı. Küçük bir kız gibi. Yani çok büyük ve korkunç ama tam bir küçük kız gibi davranıyor. Kendini sevdiriyor böyle falan. Çok şapşik, çok salak bir şey. Olaysın. Gel aşkım.
Günaydın.
Seni dün gece rüyamda gördüm. Nasıl yani? Ben geldim.
Günaydın.
Ben geldim.
Can.
Sen şaka yapıyorsun.
Ben dün gece Los Angeles'a geliyordum.
Ay bu da aynı şeyi söyledi. Şaka yapıyorsun.
Ay bak ellerim ayaklarım kesildi ya.
Ay inanmıyorum.
Ben geldim.
Ya. Ben geldim. Ben geldim. Dayanamadım hasretinize.
Ay seni çok özledim.
Hele ben. Lübünya.
Ay var ya kalbim çıkacak Samet.
Nasıldı sürpriz? Delirdin mi? Kahvaltı falan yok da bu arada.
Ay karım kalp krizi geçiriyor.
Bu arada.
Bak. Çok kötüyüm şu an. Can asla.
Gel kız Lübunya.
Ben seni rüyamda gördüm. Yolda gelirken Emre'yi aradım. Dedim ki ben de Kerimcan'ı rüyamda gördüm. Los Angeles'a gidiyorum.
Aa.
Vizesiz falan nasıl gidebiliyorsun ya? Ay saçmalama falan diyor. Ama rüya aşkım diyorum. Gidiyorum geliyorum işte yani. <laughs> Kerimcan arıyor beni.
Kız rüyada da bize istiyor.
<laughs> Soruyor.
Aynen. Diyorum ki Kerimcan aradı beni. Aşkım burada çok önemli, çok güzel bir iş buldum senin için. Kimse Hakan yapamaz dedi ama ben çok inanıyorum senin yapabileceğini dedi diyorum ve ben arabaya atladım gidiyorum diyorum.
Arabayla ama.
Arabayla Los Angeles'a geliyorum. Ondan sonra geliyorum, sen beni kucağına alıyorsun, sarılıyorsun, döndürüyorsun. Ben o işe başlıyorum falan. Ay bak.
Aynı şey.
Kırdırmaz bir döndürüyorsun diye.
Hadi daha ne kadar döneceğim.
Ekran.
Herkes Can diyor bu arada ha. İlk birisi başka birisi daha dediğinde şaşırmıştım, acaba bir tek bu mu diyor da diye de bayağı bir Can diyen var.
Ben geldim. Gerçekten çok özlediniz. Ben geldim. Sen beni çok özlersin ha. Beni yanıp tutuşur musun sen? Sen beni çok mu özledin?
Nasıl sürpriz?
Ay, sürpriz? Sürpriz. Aşkım hoş
Hoş bulduk ablacığım.
Rüzgar! Bak ben geldim, Rüzgar ben geldim.
Peşimdeler, peşimde geldi.
Peşimdeler, peşimde. Ağzına sıçarım senin. Ben geldim, ben geldim, ben geldim.
Ay çocuğun
Ağzına sıçarım seni.
Nasıl gülüyor?
Ben geldim. Sen ne kadar yakışıklı olmuşsun böyle. Ne kadar yakışıklı olmuşsun. Büyümüşsün sen, büyümüşsün. Ne haber? Ağzına sıçarım senin, ağzına sıçarım.
Mahvetti seni.
Offset dinliyor ama.
Tabii canım, başka bir şey dinlemiyor.
Ay inanamıyorum. Benim.
Gel sevgilim. Anahtarı Furkan'a hazırlamıştım da.
Özgü ben geldim.
Hello motherfucker.
Özgü ben geldim.
Saçmalamayın.
Rüya değil. Özgü ben geldim.
Ve şu an biraz merak etti.
Nasıl geldin uçakla?
Oğlum ben ne bileyim kim olduklarını, bana niye soruyorsunuz? <laughs> Allah Allah. Abi kim bunlar, abi kim bunlar, ne bileyim ben. Ablasının arkadaşı işte, evet.
Eş dost işte yani.
Yani bu eve geldiği kişiler ablası ve eşi. Bu da ablasının arkadaşıdır herhalde. Eş dost işte, aynen İlkan'ın dediği gibi.
Neden yapmıyorum?
Hoş geldin. Sen çok büyük bir o.
<laughs>
Biliyor muydun? Salak bana da sürpriz yaptı. Ben de şok oldum. İnanamadım.
Kimsenin haberi yok. Herkese merhaba arkadaşlar. Günaydın. <laughs> Saksıları çekiyorum ama. Şu anda Bursa'ya gidiyoruz. En son sürprizimi yaptıktan sonra hafta sonunu geçirdik ablamlarla beraber. Böyle bu tayfa. Ay Rüzgar. Yakışıklım. Salak niye gülüyor ya bu çocuk? Bu kadar güler mi bir insan? Annemiz
<laughs>
niye gülüyor ya bu çocuk?
Ay.
Bu kadar güler mi bir insan? Anneme sürprize gidiyoruz Bursa'ya arkadaşlar.
<laughs>
Artık bu da son sürprizim. Bundan sonra artık videoyu sonlandırmış olacağım. <laughs> Öyle yani. İskenderler yansın.
<chuckles>
Hadi bye. Hazır mısın?
Hazırım aşkım. Sen hazır mısın?
Ben hazırım. Annemin nasıl şok olacağını düşünüyorum. Umarım bir şey olmaz kadına.
Evet, ben de ondan korkuyorum.
Umarım, umarım, umarım.
Aga be.
Aga be.
Oğlum çok duygulandım lan.
Oğlum sen nereden çıktın lan? Babacığım.
Ay Allah'ım.
Ulan ben ağlamayayım. Kaç gündür haber alamıyoruz. Ne oluyor?
Ay anne sizi çok özledim. Geldim.
Ben seni asla bir yere yollamayacağım. Yollamayacağım. Yollamayacağım.
Ay ağlama Aşkım benim. Kurban olurum sana.
Aga be.
Benim çocuğum.
İyi misin? Tamam.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Ay, iyi misin? Evet arkadaşlar, bu videonun da bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Gerçekten çok mutluyum böyle bir şey yaptığım için. Ben ailemi, arkadaşlarımı çok özlemiştim. Ufak tefek de olsa sevdiklerinize sürprizler mutlaka yapın. Çünkü onların mutluluğu her şeyden önemli. Çünkü aileden ve dostluktan, arkadaşlıktan başka hiçbir şeyin önemi olmadığını düşünüyorum. Lütfen siz de ailenize ve sevdiklerinize hak ettiği değeri verin. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinize harika bir yıl diliyorum aynı zamanda. Eminim ki 2021 yılı hepimiz için muhteşem olacak. Öyle hissediyorum. Sadece güzel şeyler hayal edip evrene güzel enerji yollayıp güzel şeyleri bekleyin. Kötü şeyleri düşünmekten artık bir vazgeçin. Her şey çok güzel olacak. Hepinizi çok öpüyorum. See you later. Happy New Year. Or whatever.
Evet.